Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün mutfağın vazgeçilmez parçalarından Fakir'in Blender setini yakından inceleyeceğiz. Ürünlerimize hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 aya varan taksit seçenekleriyle sahip olmak için geç kalmayın bence. Hiç vakit kaybetmeden ürünümüzü yakından inceleyelim. Setimiz tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tasarlanmış. 1000 wattlık gücü olan ürünümüzle hızlı sonuçlar alacağınızdan emin olabilirsiniz. Çift taraflı paslanmaz çelik bıçağı sayesinde ise ekstra keskinlik sunuyor. Bu sayede yapmak istediğiniz işlerinizi istediğiniz kıvamda yapabilirsiniz. Isıya dayanıklı paslanmaz çelik blenderımızı dilediğiniz gıda türlerinde kullanabilirsiniz. Özellikle çorbalar için çok başarılı sonuçlar verdiğini göreceksiniz. Kolay yıkanabilen parçaları sayesinde hiçbir şekilde zorluk yaşamayacaksınız. Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz 24 aya varan taksit seçenekleri ile evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.